Şöyle 2 dakika sohbet etsek.
Selamun aleyküm.
Buyurun, olur mu sizler için?
Merhabalar.
Ümit ben.
Ne var ne yok?
Nasılsınız? İyisiniz. Hoş bulduk abi.
Merhabalar abi.
Keyifli de geldik.
Ha.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bütün seçim çalışmalarında hiç gülmediğim kadar güldüm burada. Vallahi billahi.
Senin müşteriler çok renkli, haberin olsun.
Evet abi, çok renkli.
Abi sana söyleyeyim. Gaziemir renkli bir yer.
25 senedir, 30 senedir yurt dışındaki iyi belediyecilik örneklerinin hiçbir tanesini biz ne İzmir'de ne de başka yerde görüyoruz. Oysa bu artık bütün dünyada, gelişmiş şehirlerde insanın hayatını nasıl güzelleştireceğimize dair çok somut elimizde projeler var. Ben o projelerle geldik zaten. Ve ben size hiçbir zaman bir partizanlık yapmıyorum, siyaset yapmıyorum. Sadece projemi anlatıyorum. Yepyeni bir dönem başlar. Bütün küskünleri de aramıza alırız. Bu partinin çıkışı yeniden buradan başlar.
Aynen öyle.
Ver abi.
Bu İzmir'de şu an siz en düzgün adaysınız bana göre.
Hep beraber. Evet.
Yani sabahtan beri onu konuşuyoruz çorbacıda.
Umut da var, ümit de var.
Kesin.
Bilginiz olsun.
Bir tane torunlar için, çocuklar için gerçekten ülkem adına çok üzgünüm.
Evet. Bence